Evet arkadaşlar, bize bugün bir şey söyleyeceğim. Bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar okullar açıldı biliyorsunuz. O yüzden ben zaten günlük video çekiyordum. İstediğim zaman da koyuyordum. Arkadaşlar artık e, hafta hafta çekebileceğim. Ya da derslerim bitince çekebileceğim arkadaşlar. Bunun duyurusunu yapmak istemiştim. Ee, artık arkadaşlar e, eski videolarımı izleyebileceksiniz. Hafta hafta atacağım ya da zamanım kalınca atacağım arkadaşlar. Bunun duyurusunu yapmak istedim. Bunun duyurusunu hafta sonları atacağım. Ya da şey zamanım kalınca atacağım arkadaşlar. Ee, zaten ya e, zaten biraz sonra okula gideceğim. Ben öğrenciyim. O yüzden zamanım var. O on ikide gideceğim. Şimdi bekliyorum on ikiyi. Daha kitaplar falan alınacak. Ee, o, o yüzden sadece okulda birkaç dakika, bir akşama kadar duracağız. Biliyorsunuz. altıya kadar duracağız. Konuşacağız. Sonra eve döneceğim. Evet arkadaşlar. Eve döneceğim. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.